Bağlıyken ne yapacağız? Filiz arattıracağız. Ne diyecek? Ne diyecek? Ne diyecek? Bir iş seyahatindeydin diyecek. Bu.
Abi ne iş seyahati ya? Adam kasap. Kurban Bayramı'nda olsak neyse.
Ya bana sorun üretme bana. Çözüm üret. Allah Allah, benim imkanlarım da bu kadar abicim. O zaman sen bir yalan bul. Sen bir yalan bul. Lan!
Arkadaşlar mevzu nedir?
Mevzu falan yok ya. Ben burayı silecektim, çeksine baktım. O çek...
Ya siz! Sen hangi ara uyandın ya?
Ha, bak bu soruyu hiç beklemiyordum. Tam zamanını bilemeyeceğim. Gençler, birisi ne olduğunu anlatacak mı?
Abi vallahi benim bir suçum yok. Şimdi biz yolda gidiyorduk. Ben ani bir fren yapınca bu birden ön camdan fırladı ama ben tutmaya çalışmama rağmen fırladı yani. O yüzden benim hiçbir suçum yok yani. Hiçbir suçum yok benim ama.
Kardeşim, hatırlarsan biz seninle biraz kavga ettik. Hatırladın mı?
Evet. Anımsar gibiyim.
Hani biraz sürtüştük.
Evet.
Patakladım ben seni biraz.
Evet. Şimdi idrak ettim. Olsun, delikanlı adam mısın? Yumruk yumruğa kavga ettik, sen kazandın. Hadi şunları çöz de işkembeciye gidelim. Çeliktepe'de bildiğim çok güzel meslelik bir işkembeci var.
Ya yok canım.